Aşağıdaki metinlerden hangisinin konusu teknolojinin insan zihni üzerinde olumsuz etkileridir? A'ya baktım. Kanada'daki Montreal Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada son elli yılda dünya genelinde toplu zeka seviyesinin bir I Q puanı düştüğü belirlendi. İnsanın zeka seviyesinin düşmesine neden olan yedi nedeni belirleyen araştırmacılar özellikle beslenme alışkanlıkları ve teknolojinin beyni yıprattığı uyarısında bulundu. Şimdi burada beyni yıpratıyor diyor ama beslenme alışkanlıkları ve teknoloji diyor. Buna direkt teknoloji insan zihni üzerine olumsuz etkileri olarak konu belirleyemem. Dolayısıyla eledim. B. Teknolojinin pek çok alanda insanlığa nimetler sunduğunu biliyoruz. Her yerde hep getirileri konuşuluyor. Peki ya götürüleri? Hayal kurmayı, sosyal aktiviteyi, kıvrak zekayı kontrol altında tutan sağ beyni pasifize eder. Bundan dolayı teknolojiyle çok iç içe olan gençlerin düşünce yetileri azalır, kelime hazinesi azaldığı için konuşmaları akıcı olmaz. Şimdi burada doğrudan doğruya teknolojinin insan zihni üzerinde, bak beyin demiyor bana veya işte vücut demiyor, sadece zihinden bahsetti. Doğrudan doğruya insan zihni üzerindeki olumsuz etkilerinden B şıkkında bahsetmektedir. Dolayısıyla bu sorumuz için cevap Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Diğerlerini de bir okuyalım. C. Ülkemizde yalnız yaşamaya doğru giden bir artış söz konusudur son yıllarda. Bunun sosyal nedenlerinin biri de insanların birbirine tahammül edememesi ve sorumluluk almak istememesidir. TÜİK verilerine göre toplam bir milyon altı yüz kırk dört bin hanenin doksan bininde tek kişi yaşıyor. Bu hiç azımsanmayacak bir rakamdır ve ciddi göstergeler içermektedir. Aslında burada yalnızlığın sayısal olarak ölçülemeyecek boyutlarının da olduğu vurgulamak, olduğunu vurgulamak gerekir. Şimdi burada yalnızlıkla alakalı bir metin diyebilirim. İşte yalnız yaşamakla ilgili bir metin diyebilirim ama teknolojiyle alakalı değil. D. İnsanoğlu hiç bu kadar yalnız hissetmemişti kendini diye yine yalnızlıkla alakalı bir metin verdi. Konusu yalnızlık diyebilirim. Fakat B şıkkında bu metinde neden bahsediliyor dediğimde teknolojinin insan zihni üzerine olumsuz etkileri hakkında bilgi veriliyor diyebilirim. Yani konusu insan zihni üzerindeki teknolojinin olumsuz etkileridir. Cevap Bursa.
Bu metinde asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Öykü okuru bir oturuşta öyküyü bitirmeyi düşünür. Kendini ona göre hazırlar. Romanda ise onun parçalı dünyasını ve aralıklarla okumayı kabullenir.
Bu nedenle öyküde anlatıcı ile okur arasında ilişki daha etkin ve daha erken kurulur. Romanda etki parçalandığı için bu ilişki zamana yayılır. Romana kaldığı yerden devam eden okur için okuduğu sayfaların anlamı ve etkisi azalmıştır. on on beş güne yayılan roman okuma zamanı okurda etkinin dağılmasına neden olur. Okur romana her oturuşta yeni baştan bir okumaya girişemeyeceğine göre yazarın gözettiği bütünlük, devamlılık etki okurda tam olarak gerçekleşemez. Burada öykü ile roman okuyucuya olan etkileri bakımından farklılık gösterir demiş. Evet, burada tam olarak bundan bahsetti. Öykü nasıl bir etki bırakıyor? Roman nasıl bir etki bırakıyor? Bundan bahsetmiş. Cevabımız B olacaktır. Bu metinde vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Herhangi bir konuda yaptığımız hatalar bizleri amacımızdan uzaklaştırsa da bu hataların sonuçları kimi zaman beklenmedik olumlu sonuçlara ulaşmamızı sağlayabilir. Burası önemli. Hatalar da bizi olumlu sonuçlara ulaştırabiliyormuş. Öyle ki tarih öncesinden bu yana araştırmaya ve öğrenmeye meraklı insanların aldıkları yanlış kararlar ve yaptıkları yanlış değerlendirmeler bugün pek çok bilim dalında kullanılan yöntem, aygıt ve bilgilerin temelini oluşturmuş. Ancak bilimsel kitaplar yapılan bu tür bilimsel hatalardan çoğunlukla söz etmez. Oysa bilim insanları bu gafların hemen hemen hepsi için bilgi, cesaret ve ön sezilerini kullanmaktadırlar. Tıpkı bazı gerçekleri keşfederken yaptıkları gibi. Onlar için bu ikisi arasındaki fark ise gerçekler için ha buldum derken bu tür bilimsel hatalar için ha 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 demeleridir. Şimdi burada bilim e, bilimsel hatalarında bilimsel keşifler kadar önemli sonuçlar doğurduğundan bahsetmiş. Baştan sona kadar bundan bahsetmiş. Zaten bu düşünce vurgulanmıştır. Cevabımız C olacaktır. Aşağıdaki metinlerin hangisinin ana fikri modern zamanlar kütüphanelerdeki okuma algısının, algısında da değişime yol açmıştır cümlesiyle özetlenebilir? Şimdi C şıkkına baktığımızda kütüphanelerin kendine özgü bir yapılanması ve okuma disiplini vardır. Şimdi normalde kütüphanelerin bir okuma disiplini var demiş. Fakat son yıllarda Kütüphanelerde ders çalışma ve fısıldayarak da olsa arkadaşlarla laflama tercihi yükseliyor. Sırf kitap okumak için kütüphaneye gelenlerin sayısı azalıyor. Burada ne demişti? Okuma algısında, kütüphanedeki okuma algısında ne yapmış? Değişime yol açmış. Daha çok artık ders çalışmaya gelmeye başlamışlar. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Turgut Uyar'a ait olamaz? Düz yazı ve şiir ayrımını ortadan kaldıran, uzunca şiirler yazan başarılı sanatçı, lirik şiirin sınırlarını zorlamıştır. Anlamca kapalı, mecazlı söyleyişlerin ve soyut konuların çoğunlukta olduğu şiirler yazmıştır. Şunun bir altını çizelim. Toplumsal konulardan çok bireysel konuları, insanların çıkmazlarını, yalnızlıklarını ve çaresizliklerini anlatmıştır. Bakalım şıklarımıza. A şıkkı. Ben üç yer tasarlamıştım. Üçü de sana bana uygun. Biri güne bakanlarda, biri otuz yaşta birini sorma. Birini sorma, gün gelir ben söylerim. Daha usta olurum, daha yiğit o zaman söylerim. Bu kırgın karanlığı bir ışıtalım ilkin. Yeniden şehirler kuralım, şimdikilerine benzeyen. Baştan başlayalım susamlara, ekmeklere, deniz aşırılarına, sevmelere. Evet, bu Turgut Uyar'a ait bir şiirdir. B şıkkına bakalım. Ama siz zavallısınız. Ben de zavallıyım. Eskimiş şeylerle avunamıyoruz. Domino taşları ve soğuk ikindiler, çiçekli elbiseleriyle yabancı kalabalık, gölgemiz, tortop ayak ucumuzda, sevinsek de sonunu biliyoruz. C şıkkına baktığımızda, aslında bir alıştırmadır umut. Öbürlerinin azıcık nefes diye bağışladığı, baharı beklemeye benzer. Hain ve olmayanadır çünkü. Umutsuzluğu taşır yanında, oysa nasıl olsa gelecektir bahar denen tarih. Önüne durulmaz mantığıyla doğanın yeşilden olma birim, sudan gelme itmeyle. Burada da verilen anlamlara uygun, verilen ifadelerle uyumludur. D şıkkına baktığımızda, şimdi kılıksızım fakat borçlarımı ödedikten sonra ihtimal bir kat daha yeni esvabım olacak ve ihtimal sen yine beni sevmeyeceksin. Bununla beraber pazar akşamları sizin mahalleden geçerken süslenmiş olarak zannediyor musun ki ben de sana şimdiki kadar kıymet vereceğim? Burada bahsettiği, bakın, e, soyut konulardan bahsetmesi lazımdı. Burada soyut konulardan bahsetmemiş, somut bir olaydan bahsetmiş. O yüzden cevabımız D olacaktır.